Bir su damlası gibi sessiz, bir sabah duası gibi arınmış Nilüfer ya da diğer adıyla lotus çiçeği. Karanlık suların içinden doğan bu zarif varlık binlerce yıldır insanlığın ruhuna ayna tutuyor. Antik Mısır'da yaşam ve ölüm döngüsünün simgesiydi. Güneş tanrısı Ra'nın her sabah lotus çiçeğinin içinden doğduğuna inanılırdı. Nil'in bereketiyle hayat bulan bu çiçek hem yaşamı hem de yeniden doğuşu anlatıyordu. Hindistan'da, Çin'de, Tibet'te lotus ruhsal aydınlanmanın çiçeğidir. Buda'nın üzerinde oturduğu kutsal çiçek. Kökleri çamurda olsa da daima tertemiz yükselir gökyüzüne. Çünkü lotus bize şunu fısıldar: Kirli olanın içinde bile saf kalmak mümkündür. Zaman geçti, çağlar değişti ama lotus ilham olmaya devam etti. Sessizliğiyle konuştu, sabrıyla öğretti ve güzelliğiyle hatırlattı. Her ruh kendi karanlığından bir ışık doğurabilir. Ve bu kadim sembol sadece doğunun fısıltısıyla sınırlı kalmadı. Yüzyıllar önce Akdeniz'in ortasında bir ada vardı, Kıbrıs. Ticaretin, tanrıçaların, mitlerin buluştuğu yer. Burada arkaik dönemde lotus çiçeği doğurganlığı, kutsal olanı ve yaşamın sürekliliğini simgelerdi. Seramik kapların narin kıvrımlarında, tanrıçaların eteklerinde, taşlara oyulmuş dualarda görünürdü. Lotus, doğunun bilgeliğini Akdeniz'in kalbine taşırdı ve biz bugün o taşların sessizliğinde hala aynı yankıyı duyarız. Arın, yüksel, saf kal.
My hands remember what time forgot, the ancient ways you once taught. Oh, the ancient ways.